Hastane Acil Durum Kodları, Güler Güvenlik Etkili ve Hızlı Acil Durum Yönetimi.
Güler Güvenlik'in Hastane Acil Durum Kodları çözümleri, hastanelerde acil durumların hızlı ve etkili bir şekilde yönetilmesini sağlayarak hasta güvenliğini ve sağlık personelinin koordinasyonunu artırır. Bu sistem, farklı acil durum türlerini belirlemek için renkli kodlar kullanarak personelin anında tepki vermesini kolaylaştırır. Yangın, kalp krizi, doğal afetler ve diğer kritik olaylar için özel olarak tasarlanmış acil kodlar, hastane içinde düzeni ve iş akışını korur. Hastane Acil Durum Kodları sistemi, sesli ve görsel uyarı seçenekleriyle entegre edilmiştir. Her acil durum türü için belirlenen renk kodları, personelin hangi adımları atması gerektiğini net bir şekilde belirtir. Örneğin, kırmızı kod yangın alarmını, mavi kod tıbbi acil durumu işaret ederken, sarı kod doğal afetlere karşı hazırlıklı olmayı sağlar. Bu sayede acil durum anlarında panik yaşanmaz ve herkesin ne yapması gerektiği açıkça anlaşılır. Dayanıklı ve hijyenik malzemelerle üretilen Hastane Acil Durum Kodları sistemi, hastane ortamlarının zorlu koşullarına karşı yüksek direnç gösterir ve uzun ömürlü kullanım imkanı tanır. Kolay kurulum ve kullanıcı dostu arayüzüyle hastane personeli tarafından hızlıca öğrenilebilir ve etkin bir şekilde kullanılabilir. Ayrıca sistemin esnek yapısı sayesinde hastanenizin büyümesi ve ihtiyaçlarının değişmesi durumunda kodlar kolayca güncellenebilir. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve sürekli destek hizmetleriyle hastane acil durum kodları sisteminiz her zaman en yüksek performansla çalışır. Acil durumların etkilerini minimize etmek, hasta ve personel güvenliğini sağlamak ve hastane operasyonlarını kesintisiz sürdürmek için Güler Güvenlik'in Hastane Acil Durum Kodları çözümlerini tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.